Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Her ay Netflix'te izlediğim dizi ve filmlerden seçtiklerimi sizlerle paylaşıyorum. Bu hafta sizlere yeni yılın da yaklaşması ile birlikte Aralık ayına özel Netflix'te izlediğim yeni yıl ruhu temalı film ve dizi önerilerinde bulunmak istiyorum. Sokağa çıkma yasaklarının da gündemde olduğu şu günlerde evde keyifle izleyebileceğiniz dizi ve film önerilerim olacak. Her ay kanalımda Netflix'te izlediğim dizi ve film önerilerim devam edecek. Sizler de bana destek olmak için lütfen şimdi bu videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz kanalıma abone olarak beni desteklemeyi unutmayın. Bildirimleri de açarsanız eğer her hafta gelecek videoları da kaçırmamış olursunuz. Şu anda kanalıma abone de olduğunuza göre film ve dizi önerilerime başlayabilirim. İlk olarak sizlere yeni yıl ruhu temalı bir dizi önerisinde bulunacağım. Bu bir mini dizi, üç bölümlük. İsmi de Over Christmas. Bu mini dizimiz bir Alman yapımı. Dizide Basti isimli bir genç var. Bu genç müzik kariyerini ilerletmek için kasabasından ayrılmış, Berlin'e taşınmış. Burada bir plak yapımcısı bulup kendine bir albüm yapma peşinde ama tabii ki işler Basti'nin istediği gibi gitmiyor. Ve maalesef istediği başarıyı yakalamayan Basti bir yandan müzik yapmaya devam ederken bir yandan sokaklarda şarkılar çalıyor para kazanmak için, bir yandan da çağrı merkezinde çalışıyor. Tabii ki ailesinin bu durumdan haberi yok. Arkadaşlarına ve ailesine çok başarılı olduğunu, işlerin yolunda gittiğini söylüyor. Basti beş yıllık sevgilisinden de birkaç ay önce ayrılmış. Bunun hüznünü de aynı zamanda taşıyor. Bu nedenle de birazcık mutsuz. Ailesi de her yıl Noel tatilini birlikte geçirdikleri için Basti'nin de eve dönmesini istiyorlar. Basti de birkaç günlüğüne Noel'i ailesiyle birlikte geçirmek için kasabalarına gelmeye karar veriyor. Basti eve geldikten sonra annesi ve babasının evin parlak çocuğu olan kardeşi Niklas'ı da Noel tatiline davet ettiğini öğreniyor. Ama ailesinin ondan gizlediği başka şeyler de var. Basti ailesinin ondan bir şeyler gizlediğini düşünürken kapı çalıyor. Kapıyı açtığında kardeşi Niklas'ı ve karşısında da eski sevgilisi Fine'yi buluyor. Ve tabii ki olaylar asıl bundan sonra başlıyor. Dizi gerçekten çok eğlenceli ve çok keyifli. Aynı zamanda dizinin çekildiği Alman kasabasına da ben gerçekten bayıldım. Çok güzel bir kasabada çekmişler. Minik ama inanılmaz sevimli bir kasaba. Ben diziyi çok beğendim. Komik ve eğlenceli bir film izlemek istiyorsanız aynı zamanda birazcık da böyle yeni yıl ruhu temalı da bir dizi. Bugünlerde zamanınızda varken Netflix'te ilk izleyeceğiniz dizilerden birisi olsun derim. Bu hafta sizlerle paylaşacağım sırada bir film var. Kaliforniya'da Noel. Dertsiz tasasız, zengin ve yakışıklı bir karakterimiz var, Joseph. Joseph eğlenceli hayatına annesinin büyük şirketinde küçük işler yaparak devam etmektedir.
Annesinin uzun zamandır almak istediği Kaliforniya'da bir arsa vardır. Arsanın sahibi olan genç bir kadın çiftçi de oldukça inatçıdır. Evini ve arsasını satmak istememektedir. Annesi de Joseph'ın bir işe yaraması için bu cazibesini kullanarak kadını etkileyip arsayı ondan satın alabileceğini düşünür ve Joseph'ı bu kasabaya gönderir. Joseph tam çiftliğe vardığı sırada çiftliğin genç sahibi Kelly kız kardeşiyle birlikte bir buzağının doğumuna yardımcı olmaktadır ve o sırada çiftlik işlerine yardımcı olmak için bir rençber de beklemektedirler. Joseph'ı da bu gelecek rençber zannederler ve doğuma yardımcı olmasını isterler. Joseph neye uğradığını şaşırarak onlara yardıma koşarken bir yandan kendini tanıtmayı unutur ve işler de bu yanlış anlaşılma üzerine gelişir. Bir süre sonra Joseph bu fikrin iyi olabileceğini düşünür. Kendini Manny olarak tanıtır. Çünkü kızın inatçı olduğunu bilmektedir ve cazibesiyle onu etkileyemeyeceğini fark eder. Bu arada kızı da tanımış olacağını düşünerek kendini çiftlik işlerinin rençberi olarak tanıtır ve bir yandan da bu işleri anlamaya ve yapmaya çalışır. Tabi Joseph'ın Kelly ile zaman geçtikçe birbirlerini de tanımaya başladıkça ufak tefek böyle yakınlaşmaları da olacaktır. Acaba bu bir ilişkiye dönecek mi ve olaylar nasıl gelişecek? Güzel ve sevimli bir film izlemek isterseniz böyle tam çerezlik, zaman geçirmelik bir film izleyin derim. Evet, sırada başka bir filmimiz var. Holiday in the Wild. Oğluna çok düşkün olan Kate, onun üniversiteyi kazanmasıyla birlikte onu üniversiteye gönderirken aynı zamanda da eşiyle ikinci balaylarını yapmayı düşünür ve Zambiya'da bir tatil ayarlar. Oğlu kız arkadaşıyla birlikte üniversiteye gittiği günde eşine bu mutlu haberi verir. Hadi gel birlikte ikinci balayımıza çıkalım der ama eşinin başka planları vardır. Ve maalesef Kate'e bu evliliğin yürümediğini söyler ve onu o gün terk eder. Kate de elinde uçak biletleriyle birlikte kala kalır. Bir anda tek oğlu üniversiteye gitmiştir. Çok sevdiği eşi evliliklerinin sıradan olduğunu söyleyerek onu terk etmiştir. Ne yapacağını bilemez. Kız arkadaşlarıyla buluşur ve onlarla biraz dertleşir. Daha sonra da kafasını dağıtmak için bu tatile tek başına gitmeye karar verir. Kate Zambiya'ya gelir. Oradan da tatilini geçirmek üzere ayarladığı tatil köyüne gitmek için küçük bir uçağa biner. Yalnız tam tatil köyüne varmak üzereyken küçük uçağın sahibi aniden vahşi doğanın ortasına inmeye karar verir ve Kate'e de ne olduğunu söylemez. Onun uçakta beklemesini ister. Kate bir süre sonra beklemekten sıkılır ve neler olup bittiğine bakmak için dışarıya çıkmaya karar verir. Ve o zaman maalesef bir filin avcılar tarafından sadece fil dişi için avlanarak öldürüldüğünü ve yavrusunun da yanında annesini beklediğini görür. Ve bu duruma oldukça üzülür. Yetkililere haber verirler ve yavru fili alıp fil yetim çiftliğine götürürler. Ve bir de bizim yakışıklı bir pilotumuz var. Fil yetimhanesinde çalışıp bu fillere yardımcı oluyor aynı zamanda.
Kate de tatil köyüne gitmekten vazgeçer ve bir süre bu çok merak ettiği yavru filin iyileşip iyileşmeyeceğini görmek için o fil yetimhanesinde kalmaya karar verir ve zaten olaylar da bundan sonra gelişir. Başrollerinde Kristin Davis ve Rob Lowe'un oynadığı bu filmde Kate'in Zambiya'ya gidip fillere yardım etme hikayesini ve burada da bir aşk hikayesini izliyoruz. Film tam da bu zamanlarda izleyebileceğiniz böyle kafa yormayan çerezlik güzel hoş bir film. Zaman geçirmek için izlemenizi tavsiye ederim. Evet, şimdi de Magnolia'da Yılbaşı Partisi isimli filme geçiyoruz. Magnolia'da Yılbaşı Partisi isimli filmimizde de çocukluk arkadaşları olan Maggie ve Jack radyoda çalışmaktadırlar ve izleyicileri tarafından da çok sevilmektedirler. Patronları reytinglerini artırmak için bu yılbaşında iyi bir şeyler yapmalarını onlara söyleyince onların da akıllarına bir fikir gelir. Bir süredir beraber oldukları sevgililerini aileleriyle yeni yılda tanıştıracaklarını ilan ederler ve bunu canlı yayında yapacaklarını söylerler. Tabii ki bu beklenilen etkiyi verir ve dinleyicileri de oldukça heyecanlandırır. Herkes merakla bu programın gelmesini beklemektedir. Ama tam da o sırada işler maalesef Maggie ve Jack'in planladığı gibi gitmez. İkisi de aynı anda sevgilileri tarafından terk edilirler. Seyircilere çok daha şaşıracakları büyük bir sürpriz açıklamaları gerekmektedir. Maggie ve Jack ne yapacaklarını kara kara düşünürlerken akıllarına bir fikir gelir ve herkese kendilerinin aslında sevgili olduğunu ilan etmeyi düşünürler ve böylece yılbaşında da istedikleri etkiyi yakalayabileceklerini düşünürler. Bu açıklamaya aileleri de çok sevinir. Çocukluklarından beri bu anı beklediğini söylerler ve çok heyecanlanırlar. Maggie ve Jack bir yandan programda başarılı olmayı düşünürlerken bir yandan da bu yalanı sürdürmeye çalışırlar. Bu güzel ve eğlenceli Noel temalı başka bir aşk hikayesi izlemek isterseniz bu filmi de kaçırmayın derim. Bugün sizlere bahsetmek istediğim film tam da yeni yıl ruhunun tersine giden bir film. Yine Noel. Bu filmimizde de Noel'de doğan George isimli bir adam vardır. Noel'de doğduğu için her yıl Noel yemeğinde aynı zamanda kendisinin de doğum günü kutlandığından dolayı bugünden nefret eder ve hiçbir zaman da doğum günü partisi yapmak istemez ve Noel'i de kutlamak istemez. O gün de Laura'nın Noel yemeklerine davet ettiği ve Noel Baba kostümü giyecek olan kişi gelmez ve iş George'a kalır. George hiç istemeyerek de olsa Noel kostümünü giyer. Maalesef George'un çatıda ayağı kayar ve yere düşer ve kafasını yere çarpar. Film gerçekten çok komik, çok eğlenceli. Ben izlerken oldukça keyif aldım ve bayağı güldüm. Bu temaya da çok uyacağını düşünerek böyle Noel'den nefret eden ama o günü sürekli yaşayan bir adamın Hikayesiyle birlikte bu videoyu da sonlandırmak istedim. Filmimiz kesinlikle çok eğlenceli. Patlamış mısırlarınızı alın ve Netflix'in karşısına geçip izleyin derim. Bu hafta da sizlere yeni yıl ruhu temalı Netflix'te izlediğim beş dizi ve filmden bahsettim. Sokağa çıkma yasaklarının olacağı söylendiği şu günlerde evinizde oturup yeni yıl ruhunu yakalamak isterseniz eğer bu filmleri izlemenizi tavsiye ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen bana destek olmak için videoda beğen tuşuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bu sayede her hafta gelecek olan videoları kaçırmamış ve bana da destek olmuş olursunuz. Ben de çok sevinirim. Evet, bu video ile birlikte bu yılı da kapatmış oluyoruz. Umarım iki bin yirmi birde hepimizin istediği tüm dilekler gerçekleşir ve bol seyahatli, keyifli, sağlıklı, maskesiz bir yıl geçiririz. Herkesin yeni yılını şimdiden kutluyorum. Hepimize güzel ve mutlu bir yıl diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.